Evet Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tabii e, komite başkanımız bugün e, birazcık rahatsız. E, kendisine de geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Çok yoğun birlikte çalıştığımız bir e, süreç sonrasında e, bu e, yasa tasarılarını bugün e, Meclis Genel Kurulu'na getirebildik. Şimdi tabii kamuoyunun bilgilenmesi açısından birazcık sadeleştirmeye ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Ee, yani bilmeyenler için söyleyelim, bizim trafik mevzuatımız aslında birkaç yasanın birlikte değerlendirilmesi ve birlikte uygulanmasıyla e, yürüyen bir e, süreç, birbirini tamamlayan e, bir süreç öngörüyor. Dolayısıyla biz trafik mevzuatını ele alırken önümüze gelen tasarılar yalnızca bu şu anda görüşmüş olduğumuz e, yasa değil, aynı şekilde e, aynı zamanda yol güvenliği yasa tasarısıyla ilgili ve diğer motorlu araçlarla, e, motorlu araçlar ve yol trafik e, değişiklik yasası tasarısıyla birlikte değerlendirdik. Şimdi mantık şudur değerli arkadaşlar, trafik cezalarında yani sistemimiz e, bu yöndedir. Eğer siz bir trafik e, suçu işlerseniz sabit ceza ve puan e, otomatik olarak kesilir ve oradaki şartları yerine getirirseniz mahkemeye sevk edilmez. Eğer oradaki şartları e, yerine getirmediğiniz takdirde mahkemeye e, sevk edilir. Tabii her suçta bu böyle değil ki bu değişiklikte e, birkaç istisna daha getirdik bu sürece, onu aktaralım. Şimdi neydi komitede bizim önümüze gelen paydaşlarımızdan? Öncelikle e, sürat, alkollü ve işte uyuşturucu madde tesiri altında e, ve ilaç tesiri altında sürüş, e, dikkatsiz sürüş ve özellikle tabii ki işte biliyorsunuz cep telefonu kullanımının artmasıyla birlikte son derece e, tehlikeli bir durum gelişmeye başladı. Hepimiz trafikte bunu yaşıyoruz. Hatta bir e, bence herkes kendine de aynayı bu noktada, kendim de dahil olmak üzere e, herkes aynayı kendisine de tutmalı bu konuda. E, telefonla olan ilişkimiz trafik gün, e, güvenliğine aykırı bir hal almaya başladı. Dolayısıyla bu esaslı unsurlarla alakalı bir takım yeni düzenlemeler yapmak gerekti. Şimdi ne var bu değişikliklerde en önemli? Bir kere daha önce alkollü sürüşle ilgili olan yol güvenliği yasasındaki e, düzenleme değiştirilerek e, Üç farklı e, promil seviyesine göre üç farklı düzenlemeye bölündü. elli promil zaten daha önce de hali hazırda biliyorsunuz e, alkollü sürüşten e, ceza almak için e, yeterliydi. Fakat elli promil, yüz promil ve yüz elli promil üstü olarak üçe bölmüş olduk ilgili yasada. Ve buradaki en can alıcı nokta arkadaşlar, artık yüz elli promilin üzerinde trafikte yakalanırsanız doğrudan mahkemeye, yani az önce söylediğim cezasız e, halliyle e, işte cezayı ödeyeyim ve işte puanım kesilsin ve o şekilde e, işte ehliyeti ehliyete el konulsun ve o şekilde e, bu süreci atlatayım diyemeyecek yüz elli promilin üstündekiler ve yüz elli promilin üzerinde yakalandığınız takdirde artık doğrudan mahkeme yolu açılacak. Bu önemli bir değişiklik, halkımızın e, bu noktada e, yani bilgisi olması gerekiyor. Kamuoyunun önemli bir değişiklik olduğu hususunda hemfikiriz herhalde. Bunun dışında arkadaşlar tabii süratle ilgili puan ve sabit cezalar yükseltildi. Bunun dışında dikkatsiz sürüş yapmakla ilgili bir yükseltme oldu ve aynı zamanda dikkatsiz sürüşün tek, tekrarı halinde ehliyete e, el konulması da dahil olmak üzere mahkemeye sevk edilmesiyle ilgili yeni bir düzenleme yapıldı. Cep telefonu kullanım tanımı güncellendi. Biliyorsunuz yasanın yapıldığı dönemlerde cep telefonunu kullanma tek bir biçimde mümkündü. O da telefonu elinize alıp konuşmakla mümkündü. Fakat biliyorsunuz artık e, farklı telefon kullanma biçimleri var ve teknoloji sayesinde şu anda e, biliyorsunuz Bluetooth üzerinden de görüşme yapılabiliyor. Gerek kulaklık gerekse araba hoparlörleri üzerinden. Biz bu tanımlamayı yaparken e, telefonu ele alacak kullanım biçimlerini yasaklamayı ama bu teknolojik imkanlardan da, yani Bluetooth üzerinden görüşme imkanından da o tanımlamayı getirerek, yani burada yaptığımız tanımlamanın sonucunda bu aslında artık e, ki daha önce aslında yoruma göre e, suç sayılabilecek bir unsurdu. Artık suç kapsamından çıkarıldı ama e, cep telefonu kullanma fiilini de ayrıntılandırdık değerli arkadaşlar. Yani biliyorsunuz yolda giderken sosyal medyaya bakma, işte bir şey inceleme, bir şey dinlemek için işte YouTube'dan bir şey arama vesaire. Bütün bunlar artık e, ciddi bir biçimde tanımlanmış ve cezası da yükseltilmiş bir biçimde karşımıza çıkacak. Dolayısıyla böyle bir tedbir almış olduk. Tabii En önemli noktalardan bir tanesi de değerli arkadaşlar, biliyorsunuz polis teşkilatının son zamanlarda en önemli karşılaştığı tehlike, e, yolda tehlikeli sürüş yapan ve dur ihtarına uymayarak araçları polislerin üzerine sürme pahasına e, kaçmaya çalışan sürücülerin oluşturduğu tehdit. Bununla ilgili olarak Polis Genel Müdürlüğü'nden bize e, önemli bir talep geldi. Çünkü biliyorsunuz buradaki motivasyon, eğer ilgili şahıs o esnada alkollüyse işte e, ertesi güne kadar ortadan kaybolsun. Zaten sabah test yaptığında işte alkollü çıkmayacak. Dolayısıyla ehliyetini kaptırmayacak üzerinden bir motivasyonla bu yapılıyor. Tabii biliyorsunuz birçok olay yaşandı. Polis teşkilatımızdan yaralananlar, e, ciddi şekilde yaralananlar oldu e, bu süreçlerde. Dolayısıyla artık polisin dur ihtarına uymamak ehliyetin e, alınması sonucunu doğuracak ve aynı zamanda da e, bir asgari ücret oranında da ceza getiriliyor. Dolayısıyla bu tehlikeli sürüş meselesini de bu şekilde e, polis açısından güvenceye bağlamaya çalıştık. Bununla ilgili de ciddi bir duyuru ve reklam kampanyası yapılması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi tabii en genelde bu bahsettiğim unsurlar üzerinden bir artış hedefledik ama o bir taraftan komitede arkadaşlarla şunu da çok net bir biçimde konuştuk. Arkadaşlar, biz bu değişikliği yaparak trafik sorununun çözüleceği gibi bir noktada kesinlikle değiliz. Çünkü hepimiz biliyoruz ki artık kabus gibi üstümüze çöken bu trafik güvenliğiyle alakalı mesele artık iyice çığırından çıkmış bir davranışlar bütünü ve o bir taraftan da evet yolların işte altyapı eksiklikleri, e, bunun dışında trafik kültürüyle alakalı, trafik eğitimiyle alakalı, trafik eğitiminden bahsederken erken yaşlarda trafik eğitimi verilmesi bir boyutunu oluşturuyor. Bir de ehliyet almakla ilgili süreçlerin e, ne kadar e, düzenlemeye muhtaç olduğu ve ayrıntılandırılması gerektiği de ortada. Dolayısıyla burada yalnızca cezaları arttırmakla böyle bir sorunun aşılacağıyla ilgili bir beklenti içerisine girmemeliyiz. Devletin diğer üzerine düşen e, noktalarda gerekli e, adımları atması, gerekli politikaları oluşturması gerekiyor. Şimdi örneğin değerli arkadaşlar, bir, me- bir memlekette trafik sorununa e, neler, e, artan trafik kazalarına neler sebep oluyor diye bir düşünseniz, bu cezalandırma ve denetim kısmı sadece bir unsur olarak karşınıza çıkıyor. Bir de tabii Elektronik denetim sistemini belli maddelerde getirerek teknolojiyi kullanma bakımından da bir adım atmış olduk. Ama yalnızca bu iki unsura dokunmuş olduk. Dolayısıyla diğer taraftan tabii Sayın Bakan, ben şunu da söyleyeyim hazır siz de buradayken. Ben şu noktada değilim. Kim kabahatlidir, kim suçludur. Hiçbir zaman da bir tek Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı, Bakanı'na özellikle de şahsi olarak yüklenebilecek bir mesele olmadığını her fırsatta söylüyorum, trafik sorunu. Fakat o bir taraftan da kusura bakmayın Sayın Bakan ama e, sürekli şikayet eden bir bakan pozisyonundasınız diğer taraftan. Yani o güveni bu sorunla alakalı olarak adımlar atılacak, bizim yol haritamız bellidir, stratejimiz kurulmuştur ve bununla ilgili olarak yolumuzda devam ediyoruz güvenini maalesef vermiyorsunuz. Yani bakın sizin sorumluluğunuzun altında Trafik Hizmetleri Komisyonu e, ayda bir kez yasal olarak toplanma zorunluluğundayken yıllarca bu kurulu toplamadınız ve şimdi artık bu iş iyice gündem olduktan sonra bir takım toplantılar yapmaya başladınız ama o bir taraftan da Sayın Başbakan kendi komitesini kendi kurdu sizin yetki alanınızda olmasına rağmen. Ha şunu da belirteyim, bir çift başçılık söz konusu. Bu da hükümette maalesef moda haline geldi. Bizim komitenin önüne değerli arkadaşlar iki farklı çalışma geldi. Bir çalışma geldi Başbakanlıktan, bir çalışma geldi Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı'ndan. Yani Sayın Arıklı mesela örneğin size soranlara diyordunuz ki biz meclis komitesine yolladık ama daha geçirtmediler. E meclis komitesinde biz uğraştık, sizin yaptığınız çalışmaları bütünleştirelim bir, o karmaşayı ortadan kaldıralım. Bir işte bürokratlarınızı biz orada komitede uzlaştıralım. Da ondan sonra yola devam edelim. Hiçbir hükümetten aynı bakanların imzasıyla aynı konuyla ilgili iki farklı çalışma gelir mi? Yani nasıl bir şeydir bu? Nasıl bir ciddiyetsizliktir? Hiç anlaşılır gibi değil değerli arkadaşlar. Aynı bakanlar imzalıyor. Ve birinde diyor ki işte atıyorum asgari ücretin yarısı kadar şu suçu öngörüyorum. O birinde tamamı kadar öngörüyorum. Biri Başbakanlığın, biri Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanlığı'nın çalışması. Gerçekten çok tuhaf. Aynı bakanlar. Okumadığınızı bilirik zaten imzaladığınızı. Ama arkadaşlar bunlar hükümetten gelen yasa tasarılarıdır. Yani farklı yasa önerilerini burada milletvekilleri sunmadı ki. Hükümetten garman çorman bir şey geldi önümüze ve biz evet oradaki gecikme de Sayın Bakan buradan duyuralım. Sizin bu yarattığınız kaosu orada komitede iş başa düştü. Komitede e, bir düzene sokma çabasıydı. Sebebi buydu. Dolayısıyla onu da bilginize getireyim.
Şimdi bugünkü şeyde yaptığımız danışma kurulu.
Toplantısında özellikle iki partinin isimleri istediği tutanaklara
Efendim, bekleyin de hararetleniyor. Fakat Sayın Bakan, dediğim gibi şey konusunda da merak ediyorum, Sayın Başbakan'a sordunuz mu?
Dakikalara.
O, o kurmuş olduğu komite, çünkü sizin görev alanınızdan ilgili bir komite. Yasa gereği birçok paydaşlarla toplanması gereken bir komisyon sizin yetki alanınızdayken acaba siz bunu çalıştıramadınız mı da Sayın Başbakan ihtiyaç duydu ve trafik meselesine ben el koyuyorum deyip bir komite oluşturdu? Bu bizim için önemli bir soru. Cevabı gerçekten önemli. Tabii Sayın Bakan, çok boyutlu ele alınması gereken bir sorun dedik. Hep de diyoruz hayaller Norveç, hayaller Danimarka, hayaller İsveç. Fakat işte bizim e, yönetim anlayışımız e, burada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin aslında birazcık e, geri kalmış, çağ dışı kalmış anlayışlarından ibaret. Mesela Sayın Bakan, biz komitede bütün bu konuları konuşurken ve toplumda trafik kazalarıyla ilgili artık bir seferberlik başlatılmasını, endişe içerisinde olduğunu siyasilere çok net bir biçimde bu mesajı verirken hemen aynı günlerde Cumhuriyetçi Türk Partisi Alsancak Ocak Örgütü Lapta Alsancak yolunda, ki biliyorsunuz artık yapımı yılan hikayesine dönmüş bir yol, projesiz bir biçimde e, deneme yanılma yöntemiyle yapılan bir yol. Orada iki tane noktada trafik güvenliğine aykırı uygulama olduğu nedeniyle, o gerekçeyle Alsancak Ocak Örgütümüz eylem yaptı. Şimdi bu eylemde bu iki nokta daha önce de kamuoyuyla paylaştık. Kesinlikle mesele kişiselleştirme falan değil. Ama bir memleketin başbakanıysanız kendinize böyle küçük konulardan ilgili olarak iltimas talep etmeyeceğiniz gibi iltimas yapılmasına da müsaade etmemeniz lazım. Şimdi ne oldu peki? Biz orada iki tane, yani Lapta Alsancak anayolu boyunca, bakın her noktada diğer tarafa geliş kavşak düzenlemeleriyle, işte trafik ışıkları veya çemberlerle düzenlenmişken iki noktada, biri Sayın Başbakan'ın evine dönülen tali yol, diğeri de yine e, Sayın Başbakan'ın eşine ait dükkanlara dönülen yol. İkinci etap dükkanlar olarak biliyor bölge halkı buraları. Burada bariyerlerde e, tamamen garabet bir biçimde diyelim iki tane gedik açılıyor ve Ve oraya dönüş direkt bir can pazarı şeklinde, artık kim ön, önden yol kaparsa onun o yola müdahale edebileceği şekilde iki noktada verilmiş. Şimdi biz bu uyarıyı yaptık. Biz bu uyarıyı yaparken Alsancak Ocak Örgütümüz bölgedeki çarpışma sayısını da dikkate aldı. Biz eylemi yaptığımızda en az yedi çarpışma yaşanmıştı o iki noktada. Ne yaptınız peki siz? Ertesi gün Sayın Başbakan sizi de aldı yanına. Bölgenin tırnak içerisindeki bağımsız belediye başkanını da yanına aldı. Ve o garabetin önünde durmaktan beis duymayarak bir açıklama yaptınız. Arkada da garman çorman bir görüntü diğer taraftan. Ve uzun uzadıya bir propaganda konuşması vesaire. Tabii ben Sayın Arıklı'nın vücut dilinden ve konuşmalarından son derece mahcup olduğunu da anladım ha Sayın Bakan. Yani oraya gitmekten mahcup oldunuz. Çünkü gör, gözle görülen bir garabet var ortada. Ve Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı olarak gittiniz o garabeti savunmak için. Çünkü Sayın Başbakan o yönde talimat verdi size. Ya gereğini yapacak demek dururken eylem yapan insanları tehdit etmeye kalktı Sayın Başbakan. Hiçbir biçimde özel alanına müdahale edilmemiş olmasına rağmen tamamen kamuya açık bir ana yol, tali yol bağlantı noktasında üstelik görüntülerde yolun kaydedileceği bir biçimde yapılmış bir eyleme gereğini yapacakmış dedi Sayın Başbakan. Tabi tekrar edelim kürsüden, hiçbir şey yapamaz Sayın Başbakan. Neden yapamaz? Çünkü demokratik eylem hakkını kullanan insanlara karşı başbakan da olsanız, çünkü sultan değilsiniz, hiçbir şey yapamazsınız, yaptıramazsınız, yapılması yönünde de bir talimat veremezsiniz. O yüzden bu topluma aba altından sopa göstermekten vazgeçin. Öncelikle bunu söyleyelim. Yani demokratik eylem hakkımız bizim kırmızı çizgimizdir ve gayet demokratik yasalara uygun meşru bir çerçevede Alsan C T P Alsancak Ocak Örgütü eylemini yaptı. Fakat çok gücüne gitti Sayın Başbakan'ın. O kadar bir gücüne gitti ki orada bir basın toplantısı düzenledi. Oraya gelen gazetecilerden soru da almadı. Ee, Sayın Ataser dedi ki rastgele seçildi bu noktalar. Sayın Başbakan dedi ki askeri taburun girişidir. Askeri taburun girişi de değil. Benim seferberlik yaptığım yerdir orası. Askeri taburun girişi biraz daha ileride ve belki daha kavşak düzenlemesi gerçekten de orada yapılması lazım. Çünkü orası daha genişleyen bir yerdir. Bilmem, teknik biri değilim ama rastgele iki noktada gedik açılarak öyle bir yol verilmez, verilemez. Nitekim ne oldu? Yaptık biz eylemi, siz yaptınız basın açıklamasını. Bir gün sonra gene orada akşam bir kaza oldu, bariyerlerin üstüne çıkan bir araç. Ne yaptınız? İki noktada plastik dubalarla önlem aldınız. Bakın gösterelim. Madem haksızdık neden bu önlemleri aldınız? Bakın.
Gördünüz bunu. İştir yani bu. Trafiğin en yoğun saatlerinde yolu tek şeride düşürdünüz. Tam Sayın Başbakan'ın evine dönülecek yerde bakın geri adım da atılmadı. Böyle geçici bir tedbir. Bakın arkadaşlar görün, plastik dubalarla biz maksatlı yapmışık eylemi. E ne için yaptın bu düzenlemeyi o zaman? Diğer nokta. Kaza oldu. Hafta sonu bizim yaptıktan iki gün sonra ikinci etap dükkanların orada kaza oldu. Gene basının gündemine düştü. Ertesi gün orada da plastik dubalarla bakın ikinci etap kısma dönülen Sayın Erhan Arıklı bakın plastik dubalarla kapattınız. Yani trafik kazaları olması gerekir orada bunları yapabilmeniz için ya da biz gündeme taşımamız gerekirdi. Ve bir de üstüne bize meydan okuyacaklar. Bakın ne kadar haklı bir eylem yaptığını Alsancak Ocak Örgütümün size fotoğraflarla ortaya koydum. Dolayısıyla Sayın Bakan bu çok bu, bu kadar küçük hesaplarla ilgili bile gereğini yapamayan bir bakanlık e, performansınız var. Kusura bakmayın. Yani oraya Sayın Başbakan size talimat vermiş olabilir. Ama siz artık insanları çok ciddi bir biçimde endişeye sevk eden bir sorunun çözülmesi için bir şeyler yapması beklenen, ümit edilen bir makamdasınız. Yok gideceksiniz oraya da gerçekten rastgele açılmış iki gediğin e, bariyerlerde önünde savunacaksınız o uygulamayı. Ve bir daha halkı yanlış bilgilendireceksiniz. Askeri tabur girişiymiş orası da, biz bölgeyi bilmiyormuşuz. Şimdi dediğim gibi hayaller Norveç, İsveç, Danimarka ama siz böyle bir sorunu bile ortadan kaldırma iradesine sahip olmayan e, bir hükümet ve ilgili e, bakanlık temsilcisisiniz bu anlamda Sayın Arıklı. Ve artık bundan sonra şimdi Sayın Başbakan'ın sultanlık hırsları olabilir. O beni ilgilendirmez. O çünkü zaten e, herhalde yapabilseydi de bir şey, herhalde birazcık da hukuk devletinin zayıf olduğu bir noktada olsaydık herhalde hepimizin de içeriye alınmasıyla ilgili talimatı da verecekti. Sonra herhalde uyardı kendini hukukçular da yumuşattı vesaire. Ama siz bu alandan sorumlu bakan olarak artık örneğin bu noktada meydana gelebilecek kazalardan doğrudan sorumlusunuz, kusura bakmayın. İşte bu noktada kişiselleştiririm artık Sayın Bakan. Yani çünkü devasa sistem sorunu, işte yollar, yol projeleri bitmiyor, bürokrasiye takılıyoruz. Bir sürü şikayet, bir sürü şikayet, Sayın Bakan'a bir dokun, bin ah işit. Ama buradaki bu uygulamayı bile gelip orada savunma cüretine sahip ve ondan sonra da haklı çıkınca plastik dubalarla önlem almışlar güya.
Değerli arkadaşlar, işte kimlerden neyi beklediğimizin bir göstergesi. Biz cezalarla ilgili, denetimle ilgili ayrıntılı bir çalışma yapmaya çalıştık komitede. Dediğim gibi garman çorman gelen e, bir e, söyleyin adını iki farklı öneri, iki farklı tasarı var idi. Aynı Bakanlar Kurulu'ndan geçmiş. Bunlarla ilgili gerekli çalışmayı yaptık, bürokratlarla uzlaştırdık. Önemli bir noktaya geldik diye düşünüyorum ama bu memlekette altyapı sorunu bu anlamda çözülmeden, bu memlekette toplu taşıma sorunu çözülmeden, diğer taraftan, çünkü literatüre göre trafik kazalarını son derece arttıran bir nedendir alternatif ulaşım yolları, ulaşım biçimlerinin, alternatif ulaşım araçlarının eksikliği ve toplu taşıma eksikliği. Bu memlekette ehliyet alma süreçleriyle ilgili ciddi bir çalışma yapmadan, bu memlekette trafik eğitimini küçük yaştan çocuklarımıza vermeyi başaramadan bu cezalar tek başına çözüm olmayacak. Biz şu anda insanların e, üzerinde işte bir kılıç sallandırıyor gibi hissediyoruz kendimizi sayenizde. Çünkü diğer taraflarla ilgili son derece büyük boşluklar, son derece büyük eksiklikler var. Ben bundan sonraki süreçte çok daha ciddiyetle yaklaşmanızı sizden talep edeceğim. Teşekkür eder, saygılar sunarım.